İlla ki tutmak zorunda mıyım bir yerinden? Üzerime düşenleri yapıp biraz niyaz ettikten sonra keyfimden ödün vermeden hayatın tüm güzellikleriyle yaşamak bize hak değil midir? Hemen her sözünde haydi gençler, şimdi zamanıdır, durmayın demek biraz da zorlama değil midir? Zorlamayın bu kadar, herkesin kendi hayatıdır. Hayattan sıkılmış, hele ki böyle günlerde oturup insanlığı düşünmek zorunda mıyım? Hayır, değilsin genç adam. İpini tutmadığın yolun her anından güzellik beklerken sen dipsiz kuyunun sonunda portal geçişlerini düşlemektesin. Düştesin. Düşüncelerde olduğunu düşünmektesin. Düşündükçe düşmektesin. Düştükçe bilincini kaybetmektesin. Nasıl olsa biri çıkar bile demekten geçti iş. İçin geçmiş gibisin. Allahu Zülcelal'in emri ilahisinde gibilere yer yok. Ya var yahut yok. Ya bulunmak var yahut kaybolmak. Ya huzur var yahut dipsiz kuyuda savrulmak. O kaybolanlardan bazıları için söylenenler rahat ettirmesin seni. İşin aslı yine bizi uyarmak. Cenab-ı Hak Ali İmran suresi 112. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Onlar nerede bulunurlarsa bulunsunlar, Allah'ın ve şer'i hükme bağlı insanların ipine sarılmadıkça kendilerine zillet vurulmuştur. Allah'ın hışmına uğramışlar ve miskinliğe mahkum edilmişlerdir. Çünkü onlar Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar ve haksız yere peygamberleri öldürüyorlardı. Bu da onların isyan etmiş ve haddi aşmış bulunmalarındandır. Haddi aşan isyan eder. İsyan eden bu isyana önce önünde gördüğü peygamberle yahut onun sözüne muhalefetle bu dipsiz kuyuya girer. Mahkumiyet sarar her yanı. Sel olur savurur milletleri dipsiz kuyulara. Bir grup insan düşün. Savrulup gitmeden durabiliyor en sert rüzgarlar karşısında. Gemisini kurtaran kaptan olmak ne mümkün? Bir liman gerekiyor. Demir atmadan evvel bir iple bağlanmak iskeleye ve izin beklemek gerekiyor. Fırtınaya karşı durmak kolay değil ama bugünlerde hareket etmeyen gemiler mesaiden sayılmıyor. Tam mesaisindeyken gemiyi bulan fırtına değil, kaptan belasına koşuyor. Şimdi durmak zorunda olduğunu anlamalısın. Etrafındadır mutlaka. Tutunacak bir ip bulmalısın. Allah'ın ipidir. Ancak insanda visal olur aslı. Asıldan esasa muhabbet duyabileceğini anlamalısın. Ya anlamalısın yahut anlatmalısın. Susup çekilenlerden olunca kendimi akıntıya bıraktım diyenlerle uyuyakalanlardan olacaksın. Ne var bunda, dinleniyordum işte demek fırtına gelince pek de mümkün olmuyor. Bir dalga ki kalpleri imanla dolu olmayan zihinleri yakıp kül ediyor.
Ya okumalısın yahut okutmalısın. Durup vaktim yok dedikçe kendine, vaktini geçirdiğin yerlerin birinde ip diyerek kendini haktan ayrılmış bir hal içinde bulacaksın. Ne bileyim ben, tuttum işte demek, gerçekleri bilmeyince zevk verir adama. Bir zevk deyip geçme. Nefsi emmare postunu cennet bilenler kuyulardan ses verebiliyor. Ya yaşamalısın yahut yaşatmalısın. Şimdi değil, daha vakti var diyenlerle dolu şu mezarlıklar. Musalla taşı deyip geçme. Ölünce çok ağır olacaksın. Ölüm deme bana korkuyorum diyorsun. Sevmek nedir bilmeyince korkmaktan başka ne yolu kalır insana? Sevmek deyip geçme. Sevmek için bir ömür gerekiyor. İşin hakikatine gelince, haddini aşmamak için haddini bildirenle ol. Ya ipine sımsıkı sarıl ehli iman vesilesiyle Allahu Zülcelal'e yahut belirsiz bir kuyunun içinde kaybolmaya hazır ol. Hadi kalın sağlıcakla.